Geçmişten günümüze din istismarı. Din, genelde bütün bir İslam aleminin, özelde bu ülkenin hem en temel yapı taşlarından hem de en büyük zaaf unsurlarından birisidir. Daha açıkçası İslam, farklı etnik kökenler, diller ve renklere sahip sayısız insanı ortak inançlar ve büyük amaçlar etrafında toplayıp birbirine kaynaştırma özelliğine sahip olan ulvi bir değer olmanın yanında küçük hesaplar, amaçlar ve çıkarlar uğruna sınırsız istismara da konu olan bir sembolik sermayedir. İstismar aslında ilginç bir kelimedir. Zira Arap dilinde semere kökünden türemiş bir mastar olan istismar, bir şeyin ürününü devşirmek ve üründen istifade etmek demektir. Ancak kelimenin Arap dilindeki bu olumlu anlam içeriği, bir şeyi suistimal etmek ve veya sömürmek şeklindeki yaygın anlam ve kullanımıyla Türkçe'de pejoratifleşmiştir. Bu mesele bir kenara, İslam tarihindeki din istismarının ilk örneklerinden birisinin ve belki de ilkinin Sıffin Savaşı'nda ortaya çıktığı tespitinde bulunulabilir. Şöyle ki, bu savaştaki şiddetli çatışmalar dokuz on Safer otuz yedi Cuma sabahına kadar devam etmiş. Hazreti Ali, Cuma günü asilere son darbeyi indirmek için Eşter'i kalabalık birliklerin başında taarruzla görevlendirmiştir. Eşter'in başarılı taarruzuyla savaş kazanılmak üzereyken, Muaviye'nin danışmanı Amr bin el-As, iki taraf arasındaki ihtilafı Kur'an'ın hakemliğine başvurarak çözme yönünde bir teklif gündeme getirmiş, ardından Muaviye kendi askerlerine Kur'an sayfalarını mızrakların ucuna takıp karşı tarafı Kur'an'ın hükmüne çağırmalarını emretmiştir. Bunun üzerine Suriyeli askerler Muaviye'nin talimatını yerine getirip, "Ey Iraklılar, artık savaşı bırakalım, aramızda Allah'ın kitabı hakem olsun" demişlerdir. Bu hile, savaşta bitkin düşen ve pek çoğu yakın akraba konumundaki dindaşlarına kılıç çekmekte tereddüt eden Hazreti Ali'nin ordusundaki askerleri birbirine düşürmüş, kaynaklarda Kurra diye anılan bir grup savaşa derhal son verilmesini istemiştir. Hazreti Ali bu gruba Muaviye ve ordusunun yaptığı işin düpedüz savaş hilesi olduğunu söyleyip savaşa devam emri vermiş, fakat savaşın durdurulmasında ısrar eden grup onu dinlemediği gibi savaşa son vermediği takdirde kendisini öldürmekle de tehdit etmiştir. İslam tarihinde genel olarak din, özel olarak Kur'an istismarının gelenek haline gelmesinde bu meşhur hadisenin belirleyici rol oynadığı söylenebilir. Zira İslami kaynaklarda havariç, hariciler diye anılan ve zihniyet itibarıyla günümüze kadar varlığını koruyan şiddet temelli dini istismar olgusu da yine Sıffin Savaşı ve hakem olayını mütakiben zuhur etmiştir.
İlk harici grupların büyük günah işleyen kimsenin imandan çıktığı, hatta harici olmayan herkesin kafir olduğu yönündeki iddialarını inil hükmü illa lillah şeklindeki Kur'an ifadesiyle temellendirmelerinin ilahi kelamı istismardan başka bir anlam taşımadığını bilmeyecek kadar cahil olduklarını düşünmek pek mümkün değildir. Nitekim Hazreti Ali'nin Harura mevkiindeki haricilerle müzakereye gönderdiği Abdullah bin Abbas'a, onlarla tartışırken Kur'an'dan delil getirme. Çünkü Kur'an çeşitli anlamlara, yorumlara elverişlidir. Bu yüzden onlarla sünnet üzerinden tartış dediği yönündeki rivayette aynı noktayı işaretlemektedir. Bu rivayetin başka bir varyantına göre İbn Abbas, Hazreti Ali'ye hitaben, "Ey müminlerin emiri, ben Allah'ın kitabını onlardan çok daha iyi biliyorum. Çünkü Kur'an bizim hanemize nazil oldu" demiş. Hazreti Ali de ona, "Haklısın fakat Kur'an çeşitli manalar taşır. Sen bir manadan söz ederken onlar diğer farklı bir manayı öne sürerler. Bu yüzden onlarla sünnet üzerinden tartış. Çünkü onlar sünnet karşısında manevra yapma imkanı bulamazlar" mealinde bir sözle karşılık vermiştir. Başka bir rivayete göre ise Hazreti Ali'nin tahkim olayından sonra haricilerin sözcüsü İbnül Kevva'ın kanla ilgili bir meselede insanları hakem tayin etmek adalet midir şeklindeki itirazına, biz bu meselede insanları değil Kur'an'ı hakem tayin ettik diye karşılık vermiş ve ardından ne var ki Kur'an konuşmaz, onu insanlar konuşturur diye de eklemiştir. Dinin doğal ve özgün yapısını bozarak onu sentetik hale getiren istismar olgusunun İslam tarihindeki en meşhur örnekleri hilafet ve imamet meselesiyle ilgilidir. Bilindiği üzere bu meselenin orijini, Hazreti Peygamber'in vefatını müteakiben ortaya çıkan liderlik meselesi ve tarihsel süreçte bu meselenin Şia ile Ehli Sünnet arasında kan davasına dönüşmesidir. Şia, ilahi tayin iddiasından hareketle imamet meselesini usulü din alanına dahil etmekle istismarın ilk büyük adımını atarken, birçok sünni kelamcı da Hazreti Ali'nin hilafet hakkının gasp edildiği yönündeki Şii iddia ve itirazlara mukabelede bulunmak üzere aynı konuyu kelam kitaplarının son kısmına eklemiş ve bu bağlamda Hazreti Ebubekir'in hilafetini ayetlerle gerekçelendirme cihetine gitmiştir. Hemen tamamı polemikçi bir dille kaleme alınan klasik kelam literatürü, sınırlı sayıdaki nas'ı azami nispette semerelendirme, diğer bir ifadeyle muhtelif itikadi, siyasi ve ideolojik kabulleri naslarla gerekçelendirme ve aynı zamanda muhalifleri ilzam etme gayretinin ürünü olarak değerlendirebilir. Bu yöndeki gayretlerin temelinde ilahi kelamın meşrulaştırma gücünden yararlanma düşüncesinin bulunduğu şüphesizdir.
Bu çerçevede istismar bir dini grubun naslar üzerinden kendini meşru ilan etmesi şeklinde yapılabileceği gibi, başka grupların dini anlayış ve kavrayış tarzlarını gayrimeşru ilan etmek suretiyle de yapılabilir. İslam düşünce tarihinde dini istismar olgusunun bu iki varyantına dair sayısız örnek zikredilebilir. Çok boyutlu din istismarının güncel, aktüel ve en çarpıcı örneği ise FETÖ tecrübesidir. Bir kişinin gerek kendi konumunu, gerek kişi ve grup çıkarlarına dayalı iddialarını ve davranışlarını dini referanslara dayandırma çabası da İslam tarihindeki din istismarlarının yaygın türleri arasında yer alır. Bunun ilk ve en sapkın örneklerine Gulat ve Galiye gibi sıfatlarla anılan aşırı Şii fırkalarında rastlanır. Muiriye fırkasının lideri Muğire bin Said el-İcli'nin kendini peygamber ilan etmesi, Beyaniye fırkasının lideri Beyan bin Sem'an'ın bu insanlara bir beyan, muttakilere de bir yol gösterici ve öğüttür mealindeki ayeti kendi şahsına atfetmesi, Karmatiye fırkasının Muhammed bin İsmail'in nübüvvetini ileri sürmesi, Gulat-ı Şia'nın dini istismar şekillerinden sadece birkaçıdır. Bu tür istismarlara son dönem İslam dünyasında ortaya çıkan Kadıyanilik, Babailik, Bahailik, Dürzilik gibi fırkalarda, hatta Sünni İslam dünyasında geniş taraftar kitlesine sahip bazı dini gruplarda da rastlanır. İslam tarihinde Emevilerle Abbasi hanedanı arasındaki siyasi rekabet ve hesaplaşma bağlamında ortaya çıkan ve zaman içerisinde itikadi bir kalıba sokulan Mehdilik inancı iddiası da dini istismar kapsamında ele alınması gereken bir konudur. üç dört Ağustos iki bin on altı tarihinde Ankara'da düzenlenen Olağanüstü Din Şurası'nın sonuç bildirgesindeki şu ifadelerde tam olarak bu hususa atıf yapmaktadır. Tarih boyunca toplumun güvenliğini tehdit eden Mehdici, Mesihçi ve hurufi batıni karakter arz eden pek çok fitne ve fesat hareketi ortaya çıkmıştır. Sır, gizem, adanmışlık, karizmatik kişilik gösterisi ve takiyecilik, çift şahsiyetlilik bu hareketlerin en bariz özelliği olmuştur. Modern zamanlarda ise bu tür hareketler, uluslararası siyasal mühendisliklerin güdümünde İslam toplumlarının parçalanması ve sömürülmesinin birer aracı olarak kullanılmışlardır. Mehdilik, çeşitli inanç sistemlerinde mevcut olan ve dolayısıyla İslam'a özgülük vasfı taşımayan çok eski bir hikayedir. Yahudilik ve Hristiyanlıkta Mesih, Sabiilikte Praşai Siva, Mecusilikte Şaoşyant, Hinduizm'de Kalki, Budizm'de Maitreya gibi kavramlar, Mehdilik hikayesinin arka planı ve kültürel çapı hakkında manidar ipuçları verebilir.
Mehdilik etrafında oluşan inanç örgüleri çoğunlukla Doğu toplumlarında gözlemlenen tembellik, irrasyonellik, romantiklik, rüşt çağına erememişlik, tarihsel akışı her daim kötülüğün çoğalmasına yoran koyu pesimistlik ve hatta iktisat tabiriyle free rider problemcılık yani bedavacılık sorunu gibi sosyolojik ve antropolojik komponentlerin bileşkesinden müteşekkildir. Başka bir ifadeyle İslami kaynaklarda özellikle Şii müelliflere ait kitaplarda nakledilen Mehdi rivayetlerindeki muhteva, çeşitli inançlar ve kültürlere ait çok sayıda unsurla bezeli bir kompozisyon ve koalisyona işaret etmektedir. Hal böyleyken İslam tarihinde Şia, hem asırlar boyu muhalefette kalmanın yarattığı travmatik duygusallıktan hem de nereye kaybolduğu bilinmeyen bir dizi imamla ilgili tuhaf inanç kurgusundan dolayı Mehdilik fikrine sımsıkı sarılmıştır. Sünni gelenekte ehli hadis ve Selefiye ekolü de gerek dini haber ve esere eşitlemenin gerekse en zayıf hadisi reye tercih etmenin bir tezahürü olarak Mehdi inancına sahip çıkmıştır. Tasavvuf geleneğinde ise mürşit diye anılan hemen her sufinin aynı zamanda Mehdi gibi ki belki de gibisi fazla algılanması veya aynı zamanda tasavvufla teşeyyü arasında sıkı denilebilecek bir irtibat, iltisak bulunması nedeniyle Mehdilik fikri bu gelenekte de hüsnü kabulle karşılanmıştır. Haddi zatında bir kişinin kendi şahsına veya bir dini grubun kendi liderine Mehdilik, bediilik, mücedditlik, gavslık, kutupluk gibi sıfatlar izafe etmesi, kerameti kendinden menkul sözünün de ifade ettiği üzere apaçık bir din istismarıdır. Dinin bir diğer yaygın istismar şekli de nasların anlaşılması ve yorumlanmasıyla alakalıdır. Meşhur usul alimi Ebu İshak Eşşatıbi, Kur'an'da zahir ve batın meselesiyle ilgili olarak, zahir, Kur'an'daki bir kelime veya ifadenin Arap dilinde ifade ettiği düz anlam, batınsa Allah'ın o kelime ve ifadeyle kastettiği maksattır şeklinde bir çerçeve belirledikten sonra, Yahudilerin Karz-ı Hasen'le ilgili ayete atıfla Allah fakir biz zenginiz demelerinden, İslam fıkhındaki hile-i şer formüllerine, haricilerin inil hükmü illa lillah ayetiyle istidlallerinden, müşebbihenin Allah'a bir takım uzuvlar izafe etmesine, batınilerin akla ziyan tevillerine, hatta sufilerin bir takım batıni karakterli yorumlarıyla, kelamcıların Arap dili ve şiiriyle şahitlendirmeye çalıştıkları bir takım görüşlere kadar çok geniş bir alanda zahirilik ve batınilikten söz edilebileceğine, bu anlamda zahirilik ve batıniliğin naslardaki makasıda bigane kalan ve kastı aşan okuma, anlama ve yorumlama tarzlarına karşılık geldiğine dikkat çekmiştir ki, bütün bu aşırı yorumları farklı yollarla, farklı amaçlara yönelik istismarlar kapsamında değerlendirmek mümkündür.
Farklı yollarla farklı amaçlara yönelik istismarlar dedik çünkü istismar dinin ve veya dindar insanların görünüşte lehinde ve aleyhinde olmak üzere iki şekilde söz konusu olabilir. Gerçekte her ikisi de din ve dindarların aleyhine olan bu iki istismar türünden ilki, dinin çok etkili ve manipülatif bir araç, aparat gibi kullanılmasıdır. İstismarın bu türünde dindar görünmenin sağlayacağı siyasi, sosyal, ekonomik faydaları temin hedefi gibi bir süflilik söz konusudur. Meşhur filozof Kindi, dini bu şekilde istismar edenler hakkında şunları aktarır. Hayvani nefislerinde yer eden haset kiriyle, düşünce ufuklarını kuşatan karanlığın hakikatin nurunu görmelerini engellediği din istismarcıları, saldırgan ve zalim düşman olarak haksız yere işgal ettikleri makamları korumak için elde edemedikleri ve çok uzağında bulundukları insani erdemlere sahip insanları küçümserler. Amaçları başları tutmak, makam ve mevkilerin başına geçmek ve din tacirliği yapmaktır. Gerçekte onlar dinden yoksundurlar. Zira bir şeyin ticaretini yapan onu satar, sattığıysa artık kendisinin değildir. Dolayısıyla dini satanlar, din üzerinden istismar veya sömürü yapanlar dine sahip olamazlar. İstismarın ikinci şekline gelince, bu istismar, din ve dindarları toplumun tamamı veya bir kısmı için çok ciddi bir tehdit gibi göstermek ya da din ve dindarları seküler çevrelerce benimsenen hayat tarzını hedef alan büyük bir tehlike olarak takdim etmek suretiyle toplumsal paranoya oluşturmak ve aynı zamanda dine mesafeli ideolojileri kurtuluş reçetesi gibi sunmak şeklinde icra edilir. Türkiye'nin yakın geçmişinde yaşanan yirmi sekiz Şubat darbesi, irtica söylemleri ve Cumhuriyet mitingleri gibi hadiseler, dini tehdit algısına dayalı ve ideolojik amaçlı bu istismar türünün dramatik örnekleridir.